Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Sıklıkla yaptığım ve her yaptığımda da etraftakilerin çok beğendiği bir tarif. Muhakkak siz de en kısa sürede deneyin. Öncelikle 4 tane elmamızın kabuklarını soyuyoruz, rendeliyoruz ve tenceremize alıp üzerine de 3 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı da tarçın ilave edip iyice karıştırıyoruz ki suyunu çekene kadar. Biz de o sırada hamurumuzu yoğuruyoruz arkadaşlar. Kabımıza bir tane yumurtamızın üzerine yarım su bardağı toz şekerimizi ilave edip önce karıştırıyoruz. Daha sonra 125 gram margarin veya tereyağı arkadaşlar ilave edip iyice yumuşattıktan sonra elimizle üzerine 2,5 su bardağı un ilave ediyorum. Kontrollü bir şekilde ilave edin. Çok fazla olmasa da miktarında ununuzun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Daha sonra üzerine bir pakette kabartma tozu ilave ediyoruz ve yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Daha sonra hamurumuzdan küçük küçük parçalar kopartıp ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp böyle yuvarlaklar yapıyoruz. Daha sonrasında da bu aparattan varsa evinizde yapın. Yoksa da hiç sorun değil arkadaşlar. Daha sonrasında bu şekilde şekil veriyoruz. Bu arada kanalıma destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz ve kanalıma destek vermek için de kanalıma abone olabilirsiniz ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şekillendirme işlemi bittikten sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize yerleştiriyoruz ve daha sonrasında da 180 derecelik fırında böyle altı ve üstü biraz kızarana kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında isterseniz pudra şeker serpebilirsiniz ama pudra şekerinizi serperseniz muhakkak soğuduktan sonra serpin arkadaşlar. Gerçekten hem şekliyle hem de tadıyla efsane bir lezzet. Muhakkak deneyin. Yumuşak kıvamlı bir kurabiye tarifi arıyorsanız bu tarif tam size göre. Dediğim gibi çok lezzetli oluyor. Deneyenlere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için ve kanalıma destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Deneme.